Postürle alakalı bin dokuz yüz seksenden kalma bilgilerle çıkıp yargı dağıtmaya çalışan antrenörler. Her şey kuvvet değil arkadaşlar. Evet, kuvvet eksikliği, kaslarınızın kuvvetsizliği postürünüzü bozabilir, bozuyor da. Ancak aynı şekilde kas kuvvetsizliğinden dolayı oluşan postürel bozulmalarda yeniden kaslarınızı kuvvetlenerek doğal nötral postürünüze geri dönemezsiniz. Çünkü sizin postürünüz bozulduğunda ve aynı postüre sıkışıp kaldığınızda uzun süre kaburganız ve omurganız da ona uygun bir biçim alır. Ve siz kaburganızın belirli bir bölümlerine nefes alamazsınız. Bazı kuvvet egzersizleri nefes alamadığınız bölgeleri daha çok komprese ederek postürünüzü daha da bozabilir.